Beşiktaş'ın son maçlarda kırmızı kart üzerinden <laughs> yaşadığı şeylerden futbol ansiklopedisi çıkar abi. Hani rakibin on kişi kalması yeter, bazen işe yaramaz. Bazen daha iyi oynamak için yetmez. Kendin on kişi kaldın mı bazen daha iyi oynarsın gibi. Yani tek bir olgudan tek bir sonuç çıkmaz futbolda e, teorisinin böyle defalarca kez kanıtlanması gibi üst üste bir durum oldu. Her maçta bir kırmızı kart çıkıyor. Ya Beşiktaş'a ya rakibe.
Yani bu oyunun dengesizliğini gösterir.
Evet.
Ama Beşiktaş zaten bu sene dengesini yani birkaç sezondur kaybetmiş. Yani sık sık yönetim değiştiren, başkanlık değiştiren, yönetim kurulu değiştiren, teknik adam değiştiren, teknik adamla antrenman anlayışı değiştiren, ne yaptığı belli, epey bir süredir ne yaptığı belli olmayan, deneme yanılma yöntemiyle sonuç bulmaya çalışan bir takım.
Hı hı. Tabii.
Yani bu takımda tutarlılık olmaz ki. Yani bu takımda ancak o Solskjær'in yaptığı gibi temenni olur. Temenniyi de neyle dolduruyorsun içini? Hamasi ifadelerle. Şimdi sık sık biz de rastlarız arkadaşlar. Görürsünüz yani teknik adamlar kendi takımlarının karakter koyduğundan bahsederler. Ne demek olduğunu kimse kimseye sormaz. Bir muhabir arkadaş da sorsa, hocam takımınız karakter koydu yani ne yaptı? Koştu mu demek istiyorsunuz? İkilileri kazanmak için daha mı yakın oynadık demek istiyorsunuz? Siz,
Arkadaşlarıyla konuşup onurlu bir davranış mı sergilediler sahada?
evet, ikinci devre karakter koyduk diyen takım. Mesela ben şimdi Solskjær'in yani kendisi mi söyledi, çevirmen arkadaş mı tam böyle çeviriyor? Çok anlayamıyorum tabii bunları. İkinci yarıda karakter, tempo ve cesaret gösterdik. Sadece şu ifadeyi analiz edersek. Cesaretin tersi korkaklık.
Evet.
Temponun tersi yavaşlık ve ağırlık. Fakat karakterin tersini bulamıyorum ben.
Karaktersiz abi.
O ne? Bilmiyoruz işte onu. Yani o siz olmuyor.
Ama buradan ben Beşiktaş'a karaktersiz dedim çıkmasın da.
Tabii tabii yok ya, Beşiktaş'la ilgisi yok. Sık kullanılan bir yanlış ve bu kabul ediliyor. Yani o takım koşmaya başlıyor. Diyorlar ki takım sahaya karakter koydu, cesur oynadı filan. Yani ne demek mesela şöyle risk aldık, cesur oynadık diyor. Yani ne yaptınız? Yani bu ne demek oluyor?
Şunu bununla anlatamaz mıyız Cem abi? Çok yorgunsundur, maç içinde çok geriye düşmüşsündür ve takım büyük bir çaba gösterip geri dönmüştür.
Ya bak adı güzel, ne güzel çaba. Ne güzel söyledim bak.
Evet, zaten bilerek öyle söyledim.
Ne güzel söylüyorsun bak, çaba gösterdim.
Ona karakter diyemez miyiz Cem abi?
Diyemezsin. Nasıl diyeceksin? Çünkü şöyle olur. Sen çaba gösterdin, öne geçtin. Rakibine ne demiş oluyorsun?
Ya
Topu aldın, sen oynuyorsun, o oynayamıyor. O sadece koşturuyor. O ne yapıyor o ara?
etkisiz kaldı ya.
Olmaz. E şimdi kendi, peki, şimdi bak o, o, o etkisiz kaldıysa sen de etkisiz kaldın.
Senin karakterin baskın çıktı. Baskın karakter.
O zaman etki üzerinden anlat oyunu. Karakter üzerinden anlatma. Cesaret üzerinden anlatma. Etkisizlikte.
Bizim oyun şablonumuz, benim birinci oyun planım. Maçın bak ne diyor?
Oyun karakteri diyebilir miyiz ama?
Diyemezsin.
Oyun karakteri.
Ha, diyemezsin. Deme. Karakteri at. Aklından at. Dilinden at. Huy. Karakter huy. Hani var ya karakteri bozuk.
Evet.
Huy. Hani huyu bozuk filan.
Ama karakterin bir de ikincil anlamı yok mudur abi?
Bu anlamda kullanıla kullanıla buraya geldi iş. O takım davranışının adı karakter oldu.
Diğer anlamı kalmadı.
Bak takım davranışının adına birileri bir yerde bir akla evvel karakter dedi. Çoğaldı gitti. Şey gibi.
Muhtemelen bu arada İngiltere'de.
Oyuncu grubu var şimdi mesela. Moda tabirler, geçiş oyunu gibi. Oyuncu grubu. Yani ne diyorsunuz siz? Oyuncu grubu ne? Bir takımdaki işte yirmi bir yirmi iki kişi. Yani kimse antrenmana çıkar. Oyuncu grubu çok karakterli bir oyuncu grubum var diyor. Hepsi mi? Niye o zaman öbürü yedek? Hani takım oyuncunun hepsi karakterli. Niye öbürü yedek kalıyor? Yani takımın yarısı niye takıma giremiyor? Yarısı yedek kulübesinde oturuyor. Şimdi bunları dilinden arındırırsan sorunu görürsün. Bunlar sorunu görmeye engelleyen bakış açıları. Cesaret gösterdik. İlk devre korkak mıydık? Değil. Planımız bozuktu. Ne dedi? İkinci devreye başlarken Immobile ile Joao Mario'yu, yani son iki haftadır yere göğe konulamayan Joao Mario'yu oyundan alarak oyunun oynanma biçimine müdahale ettin. Yani o zamana kadar oynanamayan bir oyun. Hekimoğlu, Milot Rashica ile bir şey oldu. Ne oldu? Bir kenara doğru birini attın. Milot Rashica kenar oyuncusu. Ortadan birini söktün. Ve biraz daha oyunda görünür hale getirdin takımını. Dolayısıyla yaptığın şeyin karakterle, cesaretle bir ilgisi yok. Bildiğimiz klasik anlamda futbol için geometrik bir düzenlemeye müdahale ettin. Bir teknik direktörün yapması gerektiğini yaptın. Çünkü karakter ve cesaret teknik direktöre dair bir şey değildir. Oyuncunun kendine dair bir durumu anlatıyorsun. Oyuncu birden öfkelendi, kendini attırdı da oluyor. Tayyip Talha da kendini kaybediyor. Güçsüz, alana yetişemiyor. Alana yetişemeyince yapmaması gereken hareketi yapıyor. Aslında o hareketi yapmasa tandeminde, savunmasında, filtresinde birilerinin daha olduğunu biliyor olması gerekiyor. Onu da belli ki bilmiyor. Ya ben ya hiç diyor. Gidiyor müdahale etmeye çalışıyor topa. Yapmaması gereken işler. Bazen stoper, bazen değil çoğunlukla stoper topa temas etmez. Rakibi etkisiz alana götürür. Top kaybına neden. Yani topu kapmaya çalışmaz. Evet. Rakibi etkisiz enterne etmek. Hani yabancı dilden alalım. Rakibi etkisiz alana götürerek enterne edersin. Stoper davranışı böyle. Yerinde durursun. Stoper hop diyor öne atlamaz bak. Bizim stoperlere bak. Çağlar, Abdülkerim Bardakçı. Alır başlarını bir yere giderler. Kimse de ıslık çalıp ya bir dakika nereye gidiyorsun? Geç yerine demez. Ee, Arsene Wenger şeyde e, Arsenal'de birden böyle maçı izliyor.
Nerede?
Ya diyor ki ya Eboue nerede?
E, önünde olması lazım yani oranın oyuncusu. Eboue nerede diyor. Şey, yanında o yani saçsız bir birader vardır ya, arkadaşı var onun hep yardımcısı. Birden sahada böyle bakıyorlar, Eboue'yi arıyor herkese. Eboue gitmiş sol tarafta bir yerde topun peşine kaptırmış kendini gitmiş. Bak bize büyük oyuncu diye getirirler. Ya çağırın Allah aşkına şuraya yerine geçsin diyor. A bak anlatan ikinci yani şey scout'u merkezinde yani e, Arsenal kulübün görevlisinden dinlediğim hikaye.
Gelsin yerinde oynar.
Ya gel Allah aşkına gelsin şuraya çağırın şunu diyor. Artık bu ifadelerle mi dedi bilmiyorum. Bunun Fransızcası, İngilizcesi nasıldır?
Takım kimliği daha doğru tabir demiş.
Tabii takım kimliği daha doğru, takım tavrı daha doğru.
Kimliği. Atakan Küden.
Yani takım tavrı daha doğru, takım kimliği daha doğru. Şimdi karakter çok kişisel bir şey. Hiç kim birimizin karakteri birbirine benzemiyor. Hiçbirimizin huyu birbirine benzemiyor. Nasıl böyle bir şey olsun?
Biz Beşiktaş'ız on kişi de olsak dokuz kişi de olsak hedefe ulaşmak için kazanmak zorundayız. Bugün de kazanmak istedik ama berabere bitti. Memnun değiliz. Memnun değilim. Maça alışamıyoruz. Durgunluk oluyor demiş.
E dokuz kişiye kaybettiniz. on kişiye de kaybettiniz.
Şimdi onu son şimdi e, diğer Galatasaray'a geçeceğiz de geçmeden önce şu Beşiktaş'ın son beş maçını bir okuyayım. Okuyayım derken yani. Ya ilginç gerçekten. beş maçta toplam altı kırmızı kart çıktı. Beşiktaş Gaziantep, Gaziantep'e bir kırmızı kart, e, yenildi Beşiktaş iki bir. Konyaspor Beşiktaş, Konya'ya iki kırmızı kart, Konya kazandı bir sıfır. E, Beşiktaş Galatasaray, Galatasaray'a bir kırmızı kart, Beşiktaş kazandı. Beşiktaş Göztepe, Beşiktaş'a bir kırmızı kart, Göztepe kazandı. Dün de Kasımpaşa Beşiktaş, e, Kasımpaşa'ya bir, Beşiktaş'a bir kırmızı kart ve berabere bitti maç. Yani son beş maçında kırmızı kartlar çıktı. Ee, ilginç bir seri içerisinde Beşiktaş diyelim.
Dur, dur. Şimdi Onur C. Yıldız. Yani C'nin ne olduğunu bilmem. Belki Cem'dir, belki Cemal'dir, belki Cevat'tır. Karakterli oyuncu demek, siz sen söylüyorsun bunu, ben söylemiyorum. Takımın durumunu kabullenemeyen, terinin son damlasına kadar koşan anlamına gelir. Böyle bir anlama gelmez. Gelmez yani böyle bir. Sen böyle tanımladın diye böyle bir anlama gelmez. Bunu birileri anlattı. Bakın bunun nasıl yanlış olduğunu Fenerbahçe'den örnek vereyim. Tuncay Şanlı Fenerbahçe'de oynuyor. Korner bayrağına doğru koşardı. Kıyamet, bağırış, çağırış, ıslık, tezahürat. Bir de çağırırdı takımı buraya gelin diye. Yani takımla mesafesi yirmi yirmi beş metre.
Tutkulu adamdı be.
Ha?
Tutkulu futbolcuydu.
Bak yirmi yirmi beş metrelik takımı buraya çağırırdı. Oraya takıma dönüp baktığında da o bek oyuncusu stopere topu atardı. Fenerbahçe bir kişiyle topun arkasında kalırdı. Rakip hücuma geçerdi. Bu ülkede bir şey zannedildi. İngiltere'ye gittiğinde ilk bunu elinden almaya çalıştılar. Bu arkadaşların büyük teknik direktör, özel teknik direktör olamamalarının nedeni oyunu anlamamış olmaları.
Tuncay Şanlı da oyunu anlayamamıştı. Oynarken de anlayamamıştı. Çünkü elde avuçta tutamıyordu. Büyük ihtimalle teknik direktörü o ara tişörtünü falan parçalamaya çalışıyordu. Nereye gidiyor bu diye. Arsene Wenger, Eboue örneğinde olduğu gibi. Şimdi biz siz buna bu ülkede karakterli dediğiniz için kimi teknik adamlara, bek oyunculara orta yapmamaları gerektiği halde orta yapıp tribünü işaret ederler. Derler ki ya tribün istiyor hocam, hani sen böyle diyorsun ama bu bir alışveriş aslında. Yanlışların alışverişi. Oyunun yanlış tanımlanmasının, oyunun yanlış anlatılmasının ve daha da fazla oyunun yanlışlarının kabul edilmesinin. Bunun karakterle bir ilgisi yok. İsyanla bir ilgisi yok. İtirazla bir ilgisi yok. Bunları televizyonda size anlatanlar külliyen yanlış anlatıyor. Oyun böyle bir şey değil. Bunlara kalsa Sergio Busquets öyle bir oyuncu değil. Ya çocuk hiçbir şey yapmıyor. Bir yerde duruyor, alıyor, veriyor, alıyor, veriyor.
Cihan'mış ikinci adı.
Cihan mıymış?
Evet.
Yani Cihan sen böyle yazdın diye olmuyor böyle değil.
Erdal Ado diyor ki Cem abi katılmıyorum. Rahmetli babam Gençler Birliği seçmelerinde öyle garip garip hareketler yapma, garanti oyna demişti. İlk yarı yoktum. Oğuz Hoca kendin ol dedi. İkinci yarıda hangi Oğuz Hoca bu?
Oğuz Hoca kim?
Kendin ol dedi. İkinci yarıda oynadığımla seçildim diyor.
E işte kendin olamamışsın zaten, sorun o. Sorun o. Sen sen değilmişsin. Oğuz Hoca, Oğuz Hoca ne biliyordu senin kim olduğunu? Oğuz Hoca kendin ol diyerek demek ki sana dair bir fikri var.
Karakterli Talha Sezer de diyor ki
Oğuz Hoca bana kendin ol dese ben olabilir miyim? Ben neysem oyum.
karakterli işçi oluyor mu mesela? Oyuncu yet- karakterli işçi oluyor mu mesela?
Nasıl?
Oyuncu yeteneklidir ve işini yapar.
Oluyor mu? İnsani şeyler onlar.
Beklenti budur. İşini yapmayan oyuncu işini yapmaya başlayınca karakterli mi olmuş oluyor?
Yani anlamsız şeyleri çoğaltıp durduk. Dolayısıyla dilimize büyük ihtimalle çevirmen arkadaşların da diline bulaştı.
Bizim chat de
Bilmiyorum, bir Solskjær'i çekip hocam sen hakikaten karakterli mi dedin ya filan diye bir sormak lazım.
abi o İngilizcesine bak, sen beni uyar, ben bakayım ne demiş şey yapalım.
Ya bilmiyorum, ben de buradan okuyorum.
Tamam.
Ben nereden onun karakterli dediğini anlayayım.
<laughs> Bizim chat de normalde
İngilizce where is the bus station? Ondan fazla bir şey bilmiyorum ki ben.
futboldan uzak, abi bizim bizim izleyici kitlesinin de şöyle bir özelliği var. Normalde futboldan uzaklaşınca insanlar şey yazar, genel izleyici kitleleri. Kardeşim çok saptınız, çok uzaklaştınız.
Yok ya.
Bizimkiler de bizi daha derin böyle e, metafor üzerinden tartışmalara girdiğimizde hayır itiyorlar bizi.
Yanlış yanlış. Yanlış yanlış. Dilin yanlış olunca oyunu da yanlış anlatıyorsun.
Yorumlar hep öyle.
Sen anlattığın için oyun yanlış anlaşılıyor ve yanlış anlatılmış şey kabul ediliyor. Karakterli diyor oyuncuya. Ne karakteri? Ne yapmış o? Koşmuyor ya da koşuyor yani çocuk.